Sürekli yorgun musun? Belki sorun uyku değil, hücre pillerinde. Mitokondriler vücudunun enerji fabrikalarıdır. Onlar iyi çalışmazsa sen de bitkin hissedersin. Ama onları yeniden şarj etmenin dört basit yolu var. Birinci adım: beslenme. B vitaminleri, mineraller ve sağlıklı yağlar mitokondrilerin yakıtıdır. Yarım tabak sebze, biraz protein, biraz sağlıklı karbonhidrat. İşte enerji tabağı. İkinci adım, hareket. Kaslarını çalıştırdığında mitokondriler yenilenir. Çok yorgunsan beş dakikalık yürüyüş bile başlangıç için yeterli. Üçüncü adım, uyku ve stres. Mitokondriler uyurken onarılır. Yatmadan önce ekranı kapat, derin nefes al, enerjine geri dön. Dördüncü adım, takviyeler. Multivitamin, B kompleks ve kokyon gibi destekler işe yarayabilir. Ama unutma, temeli beslenme ve uyku oluşturur. Enerjini geri kazanmak senin elinde. Peki sen nereden başlarsın? Beslenme mi, uyku mu, hareket mi? Yorumlarda buluşalım. Sürekli yorgun musun? Belki sorun uyku değil, hücre pillerinde. Mitokondriler vücudunun enerji fabrikalarıdır. Onlar iyi çalışmazsa sen de bitkin hissedersin.